Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Eğer böyle videolarımızdan haberdar olmak için abone olup orada ding dong yani bildirimleri açmayı unutmayın. Like atın ve de arkadaşlar yorumlara merak ettiğiniz bir şey olursa yazın. Biz onların hepsini cevaplayacağız. Evet anne, sendeyiz. Bugün ne yapacağız?
Ne yapacağız bugün? Gördüğünüz üzere bugün milli çiçeğimiz yani dikenler tacı çiçeğimizin saksı değişimi, toprak değişimini yapacağız. 3 tane çiçeğim var. Onların saksılarını büyüteceğim. Topraklarını da değiştireceğim. Onları size göstereceğim arkadaşlar. Milli çiçek çok sevdiğim bir çiçek. Bu çiçeği kendi kendime doğum günümde almıştım. 3 yıl öncesinde. Şu kadarcık, minnacıktı. Şu boylarda filandı. 3 yıl öncesinde.
Yanındaki de mi anne şey adı?
Milli çiçek. Ama bu sarısı. Geçen sene böyle kenarından koparmıştım.
Sarı ve pembe var.
Ekmiştim. Evet, yanında büyüyor. Kendime almıştım doğum günü hediyesi olarak. Çok da sevdim. Sonrasında da farklı farklı renklerini başka arkadaşlarımdan elde ettim. Bakalım. Şimdi bunu birazcık dikenleri olduğu için zor arkadaşlar. Dün merdivenlerimdeki çiçeklerin saksılarını değiştirirken her yerime kaktüsler battı. Hele bir tanesi var ki öyle fena.
Arkadaşlar ben de bir anımı anlatacağım. Biz arkadaşımla oynuyorduk. Çiçek düştü. Ben onu toparlayayım derken elime öyle bir battı ki çok kötü oldu.
Nerede?
Şey gelmişti yani.
Ha, bizim buradaki çiçeklerden mi?
Tuğsem ablam mı ne?
Benim çiçeklerden mi?
Evet. Böyle düşmüştü. Ben onu toparlayayım derken elime öyle bir battı ki.
Ha.
Eğer arkadaşlar çiçekleriniz falan elinize batarsa annem bana hızlıca böyle muz kabuğu verdi. Böyle elimi sardık onunla.
Muska bu ne işe yarıyormuş peki?
Neyse. <laughs>
Elimde diken batıyor, çıkmıyor ya.
Evet.
Onu güzelce sarıp biraz beklettikten sonra onun rahat çıkmasını sağlıyor.
Yani onu böyle hafifletiyor yani onu.
Elimize battıktan sonra. Yumuşatıyor etrafını, kolay çıkmasını sağlıyor.
Aynen. Size de arkadaşlar mesela kaktüsün dikenleri falan batarsa böyle yapabilirsiniz. Ben her zaman böyle yapıyorum.
Evet, çok güzel bir hatırlatma yaptın anneciğim. Teşekkür ederim. Şimdi bu diplerinde çok fazla diken olmadığı için biraz daha rahat tutabiliyorum ama yukarılarındaki dikenleri daha bir acıtıyor dikenler tacını. Toprağı aslında güzel, çok da şey değil ama saksısını değiştirmek istedim. Özellikle Biraz içine önceden toprak atmıştım ama bunu biraz almam gerekecek.
Anne bir şey diyeceğim. Bu kadar çiçek bakıyorsun. Yorulmuyor musun?
Bunlar bana terapi gibi geliyor.
Evet.
Yorulmak gibi gelmiyor açıkçası anneciğim. Severek yaptığım için bir işi severek yaparsanız yorulmazsınız.
Evet. Ama arkadaşlar annemi dün görmeliydiniz. Çok yorulduk annemle ikimiz.
Evet, dün biraz yorucuydu.
Evet.
Neden yorucuydu?
Çünkü arkadaşlar bizim merdivenlerde çiçeklerimiz var biliyorsunuz ki aynı buraya gibi.
Hı.
İşte orayı temizledik. Öyle bir ter çıktı ki ikimizden. Tabii ben anneme getir götür işlerini yaptığımı söyleyebilirim.
<laughs> Evet. Arada video çekti sağ olsun, oraya tripod taşıyamadığım için.
Evet.
Çünkü çok büyük bir kaktüs videosu çektim. Onu asla tek başıma çekemezdim. Melis yardım etti sağ olsun.
Bu arada arkadaşlar mesela böyle kurabiyelerin böyle plastik kutuları oluyor ya. Hiç mesela çiçek kabı almanıza gerek yok. Ona da dikebilirsiniz mesela.
Küçük yavrularına.
Tabii böyle büyük değil arkadaşlar. Küçük küçük. Mesela anne şunu verir misin göstereyim.
Hangisini vereyim?
Bakın arkadaşlar mesela şunun gibi şunları, şunları. Yani bunun küçüğünü.
Evet, onu gösteririm sonra anneciğim.
Evet.
Ekerken onu da göstereceğim. Bakın bu şekilde oldu. Şu taşlı toprağın da üstüne alacağım.
Anne onu süs diye mi öyle yapıyorsun yoksa şey diye mi yani?
Bu taşlar nemli tutuyor toprağı. Çabuk su istemiyor çiçeğimiz anneciğim. Evet, bu hazır.
Arkadaşlar bu arada sizin en sevdiğiniz böyle çiçek ne? Yani hangi çiçek?
Şimdi bu arada kahve içeyim.
Kahveni de eksik etmiyorsun anne her videoda.
Ay, bu balkonda eksik etmiyorum.
<laughs>
Şimdi bu da pembesi. Pembe dikenler tacım. Onu da pembe saksıya ekeceğim. Ekerken şöyle önce çukur yapıyoruz. Bakın. Göster annem böyle. Da biraz toprak alacağım oradan yine. Fazla oldu çünkü anneciğim. Şu şekilde çukur açtım. Bakın kenardaki dikenlerini görüyor musunuz? Bu kadar hızlı çek.
Arkadaşlar
Hızlı çekme anneciğim.
bu çiçeğimiz de burada arkadaşlar. Şu anda birazcık elime battı. Şu yaprakları bile elime batıyor. Bakar mısınız dikenlerine?
Ben burayı çek.
Arkadaşlar çiçeklerimize can suyunu da veriyoruz şöyle. Neden can suyu deniyor? Yeni ektiğimiz için çiçeklere bu şekilde ilk suyunu vermemiz gerekir. Ona can suyu diyoruz arkadaşlar. Ve çiçeklerimiz büyüdükçe sizinle paylaşacağım.
Bu arada arkadaşlar sıradaki videomuz ne olsun? Bilir miyim?
İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yeni bir videomuzda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Sağlıcakla kalın.
Görüşürüz.